Hello, hello sevgili dostlarım, ne haber, nasılsınız? Bir yeni videoda sizlerle birlikteyiz. Ee, mini set sonrası desteleri deniyoruz. Bir önceki attığım Hunter'ı hemen nerflemişlerdi. Umarım ben bu videoları yayına alana kadar bunlara da nerf gelmez ki bence Dungar Druid'e nerf gelecek. Evet, videoya geçmeden önce kanala yeni geldiysen hemen abone ola tıklıyorsun, zili bildirimi açıyorsun. Bir de yani canlı yayınlara YouTube üstünde yapıyoruz. Canlı yayınları muhakkak gel. Hearthstone böyle birlikte muhabbet ede de chatte zevkli oluyor bir oyun. Ee, burada da diğer Hearthstone oyuncularıyla bir araya gelebilirsin. Discord kanalımız da var bu arada. Bir takım yollarla girersen ama ben şimdi tabii kapattım o bir takım yolları. Haydi desteğe geçelim. Bir önceki videoda Battlecry Shaman'la oynamıştık. Çılgın bir win rate'le hatırlarsanız ki. on maçta dokuz win aldık. yüzde doksan win rate diyebiliriz. Ha yok, dokuz maçta olan bir maçta atıp bunu on maça tamamlasaymışız yüzde doksan yazardık. Aman ben yine de yüzde doksan yazarım ya, yalan parayla mı? Peki. Dungar Druid nasıl bir deste? Şu anda yine metanın katili. Bunda da hiçbir mini set kartı yok. Bir öncekinde olmadığı gibi. Yani çok enteresan bir şekilde mini set geldi ve mini setsiz kartlar, desteler şu anda metaya hükmediyor. Dungar ve Battlecry Shaman gibi. Şimdi de Dungar'ı elimize alacağız. Dungar'ın çok basit bir olayı var arkadaşlar, oyunun mantığı. Bolca kart çekmesi var, bolca armor up'ı var, bolca ramp'i var. Ramp ne demek bu oyunda? Ramplemek. Erken safhada mana arttırıcı kartları kullanmak, Trail Mix gibi, New Heights gibi ya da Malfurion Gift artı Wild Growth gibi kartlarla ya da Crystal Cluster gibi hızlıca dokuz on manalara ulaşıyorsunuz. Rakibiniz daha dört beş manadayken sonra Dungar'ı bir iniyorsunuz abi. Papa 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 rakibin durduramayacağı şu Stargazer'lar, Thunderbringer'lar falan filan. Sonra Stargazer'la ekstra bir de spell attıkça buradan bir sekiz hasar alıyorsunuz. Suratına suratına vuruyorsunuz rakibin. Maçı bitiriyorsunuz. Aslında çok basit bir oynanışı var. Haydi oynanışa geçelim. Evet çocuklar. Chat ne oldu yani bu? Herkes nereye kayboldu? Bir anda bir sessizleştiniz. Sonra niye Hearthstone yayınları açmıyorsun? Böyle olursa açmam arkadaşlar, bakın. Tehdit ediyorum alenen. Böyle giderse açmam ben bu yayını.
Tyrande!
In the name of Elune, I'll fight you.
My dreaming ends. Your nightmare
My dreaming ends. Buradayım be, buradayım. Malfurion Gift'i yine tutacağım. Ee, Wild Growth için. Thunderbringer çok elimize gelmesini istemediğimiz kartlardan ama olur. Gelir yani, böyle kartlarda gelir, gelmez değil. Ay ulan bunu niye atmadık? Sorry.
Sorry. Bıdım tış, bıdım tış. Hemen aldık bir ramp'imizi. Ben arka plan falan bilmem. Ben alt tab falan bilmem arkadaşlar. Alt tabcılar kendinize gelin. Bıdım tıs, bıdım tıs, bıdım tıs, bıdım tıs.
My power grows.
Galiba ya. Ulan yani ben anlamadım. Hayırdır yani. Your Protoss minions cost. Bla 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 bla. Discover a card from your deck. Buradan Dungar'ı arıyoruz. Dungar'ı arıyorum. Gören söylesin.
My power grows.
Tamam. Bir sonraki tur sekiz mana oluyoruz ve Thunderbringer iniyoruz. Ve oyunumuz başlıyor Thunderbringer var. Ufak ufak başlıyor oyunumuz. Tık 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 tık. Şimdi bu çocuk bunu çalar mı çalar, bir şeyler yapabilir. Hiçbir fikrim yok ama bakalım hayırlısı. Çok hakim değilim karşımdaki desteği nasıl counterlamam gerektiğini, neyine karşı ne saklamam gerektiğini. Sadece dümdüz kazanmaya çalışacağım. Kendi destemi tanıyorum sadece. Trade'le şunu kardeş. Ahmet. Aa. Bana fake mi attın sen? Kandırdı bizi, görüyor musun? Şakacı. Kandırdı bizi. Şakacı. Küçük şakalar yaptı bize. Mümin şakaları. Oğlum o repackage'ı daha iyi şeylere kullanırdım bu arada. Bu arada o repackage'ı inecek gerçekten çok kart biliyorum yani.
Keep it together.
Keşke biz de öyle yapacağımızı önce Eonar inseydik de refresh deseydik de tüm şeyimizi sonra biz de bir, bir, bir tur Mispilav yaptım. Tekrar ratingimiz artar.
Annihilation commencing.
Bitti.
We are the voice of fire.
Get two Protoss minion. Get ha? Biz buna silence atabilsek keşke. Ya da Yogg-Saron çekebilsek keşke.
Make your choice.
I bestow these gifts upon the world.
Aa, Dungar. Dungar Yogg-Saron'u getirir mi? üç, dört, beş, altı. Ulan inşallah yanlış hesap yapmamışımdır.
Time is fleeting.
The virtue of the wise.
Yer kalıyor mu lan?
The adventure of a
Ulan Yogg-Saron'a yer kalıyor mu lan? Çabuk lan. Alamıyoruz.
We are undone.
Kafam karıştı. Vurmadım. Acaba alabilecek miyim diye emin olmadığım için. Çok kötü oldu ya. Tam planladığım gibi olmadı. Hiç planladığım gibi olmadı hem de. Bir sonraki tur sekiz dokuz, hayır ya, onu öldürme ya.
Twilight.
We shall serve forever.
Are you thinking?
Mesela bu Zilliax'ı paketlemişti, doğru.
Are you thinking? Time is fleeting.
Bir takım yanlış oynamalar oldu bu maç. Şansımız da çok yaver gittiği söylenemez. Şöyle on, on altı, yirmi bir burası vuruyor. Bir tane spell çekersek top deck'ten lethal atma şansımız var. Board'u temizleyemezse. Bir Forbidden Fruit'e top, top deck Forbidden Fruit'e burada maç biter.
We are the voice of iron.
Bask in the twilight.
Yapma ya. Bir birlik bir şey öldür. Öf. Bu ne ya?
We are one.
Time is fleeting.
Biraz aşırı satasım geldi oyunu ya. Hero Power basacağımıza New Hate satsaydık. Yüzüne vururum dedim de. Satmak için neyse dedim sonra. Satmayayım ama gitti yani bu maç. Bu elindeki kartlara biz karşı koyamayız. Şurası şu an indiremeyeceğimiz tipler doludur. Bizim bitti yani kazanma koşullarımız. Hadi abi hadi. Hadi bir de yavaş oynuyorsun hadi.
My awakening brings a new
Kazandın işte.
Annihilation commencing. Carrier has arrived. Annihilation commencing. Release the interceptors.
Reporting in. Keep it together. Slumber once more.
Evet. Şansımıza yine Encounter'ımızla başladık. Normal. Battlecry Shaman oynayıp da yenmek vardı bu çocuğu.
C'Thun!
Shall bring victory. My dreaming ends.
C'Thun versus Anduin.
Your nightmare.
Discover a card from your deck. Yine Priest ha? Yine Priest, yine Priest. Bir sonraki turunda Malfurion artı Wild Growth. Ama fayda edecek mi?
My power grows.
Ha. Bir sonraki tur Crystal Cluster. Eleanor. Refresh. Yogg-Saron. Ya da Eleanor Refresh Stargrazer. Ve verse bir spell. Spell. Çing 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 çing. Evet. Bir sonraki tur. Eleanor artı Stargrazer. Ama eğer ki iri bir kart inerse Yogg-Saron'la çalarız. İri bir kart inmezse e, Stargrazer'la vururuz. Gıcık prestlere doluştu. Creation Protocol.
I bestow these gifts upon the world.
Boom. Refresh your mana crystals.
The virtue of the wise.
Oh. Bir sonraki turda on bir hasar da oradan patlatırız. on bir artı sekiz beş daha.
Annihilation commencing.
Annihilation.
Annihilation commencing.
Aa, ölüyor mu o? Aa, öldür.
Annihilation commencing.
Gıcıksın. Gıcık. Silence Define Define. Güzel ya. Güzel bir kontrol ha. Bayağı iyi kontrol ediyor. Seversiniz yani.
Are you thinking?
E, Dungar kardeş, senin normalde hemen geliyor olman lazım ya. Bir sıkıntı var yani. Bu, bu şekilde işlemiyordu normalde sistem. Yani böyle değildi hiç bizim gördüklerimiz.
Keep it together. Stand with me.
Bak ya. Yapma ya. Yani Yogg-Saron, senin atacağın spell'den korkuyorum ama.
Contemplation. For the adventure of a lifetime.
Action. Pact. Perfection. Insignificant.
Fleeting.
Can dolduramaz herhalde. Bir sonraki tur Forbidden'la oyunu bitiririz diye umutlar ediyorum. Umutlar ediyorum.
Eight combatants enter.
Freeze mi? Wow.
I see, but I do not believe.
Wow. Siktir. Divine Shield çok kötü oldu. Hmm, Divine Shield'ı hesaba katmamıştık. Hiç yüzüne vurabileceğimizi düşündüm. Hadi Malfurion Gift. Malfurion Gift, sana ihtiyacımız var. İşte bu.
You have won this day.
Aa, bu da geldi zaten. <laughs> Be ulan. Yani korktum var ya, Malfurion'u da çekemeseydik top deck'dan tatsız olurdu. Evet.
You saw nothing.
My dreaming ends.
You saw nothing.
Your nightmare begins.
Dungar salağını tutsak mı elimizde bilmiyorum ki. Şimdi Dungar'ı tutarız, bu sefer de ramp gelmez. Bakın gelmiyor. Onun yerine tüm Legendary'ler geliyor. Dungar'ı tutmak bu işin e, zararı. Bu arada Weapon Rogue'da counter'ımız. Dungar Druid Weapon Rogue'u dövüyor da adam gibi çeken Dungar Druid döver. Böyle Mulligan'da dokuz on on gelen çek kazanamaz yani.
I'm short on time.
Hadi oyna kardeşim. Weapon değil galiba bu. Bilmiyorum. Bak bak. dokuz, on, on sekiz. Buradan devam et abi. Zilliax, Thunderbringer, Stargrace. Böyle çek. Böyle çek. Ahmet kardeşim off'a bas. Off'a bas. Ahmet off'a bas kardeşim. Yani Discover'a Minion diyeceğim de ne çekeceğim oğlum? Çok tehlikeli. Minion Discover'lamak istemiyorum. Minion kalmadı.
Are you thinking?
Kaybettik ya. Abi bu kadar şanssız olmazsınız bu arada normalde Dungar Druid çek yani oynarken. Bu, bu, bu kabus bir el.
Annihilation commencing.
Bu kabus. Normali böyle olmaz bu. Ay kusura bakmayın güldüm. Abi üç tur Hero Power basan Dungar Druid mi olur? Concede atayım direkt daha iyi yani. Direkt concede. Dungar'ı tutmanın laneti. Aa, zahmet oldu ya. Neyse böyle böyle kazanacağız. Top deck Crystal Cluster. Başka türlü kazanamayız abi. Top deck'ten şu anda Crystal Cluster geldi geldi. Gelmedi bitti bu maç.
Annihilation commencing.
Bir canım hoş geldin. Sana da mistah vistah kardeşim. Sana da mistah vistah. dokuz on. Bir sonraki tur öldük.
Stand with me.
O değil, destede minion kalmadı. Allah belayızı verecek. üç, altı,
Are you thinking?
on beş, on altı, on yedi vuruyor. on yedi.
Make your choice.
on yedi vuruyor.
Time is fleeting.
Yani üç, üç hasar bulmazsa ki bulur. Ee, Hero Power Druid'i ben de oynamadım ama genel olarak Hero Power'ını bufflamak üzerinedir ya. Buldu. Lethal'ı buldu. Aferin kardeşim. Off'a bastın mı? Off'a bas. Allah. Yani nasıl hakaretler edeyim? Nasıl hakaretler edeyim? Bu lütfen yani bunu videoyu kayıt edin. Her yerde paylaşın. Yani Dungar Druid ile nasıl ne kadar kötü çekebilirsiniz max. Maksimum ne kadar kötü çekebilirsiniz. Bu da şeye ders olsun. Dungar Druid'i elinizde niye tutmamanız gerektiğine dair bir ders olsun size. Tuttuğum için cezalandırdı beni. Ne dedim ilk Dungar Druid'i tuttuğumda? Rampage kartı vermeyecek dedim.
C'Thun!
You asked for it.
My dreaming ends. Your nightmare begins.
Ya iki kere de yani böyle Protoslar gelmesi, bir şeyler gelmesi, bu neymiş ya? Ya biz bundan da dayak yeriz yani şimdi. dört manada beş, altı, yedi, sekiz. Coin'le dokuz. Şimdi elimize Dungar gelebilir artık. Şu an Dungar gelirse beş manada Dungar inebileceğiz. Hatta üç manada coin atıp dıla, dıla yapsak dört yok. üç manada coin atıp olmuyor. Eğer sekiz manalık bir şey ineceksek üç manada ya da Innervate'de gelirse Innervate'de gelirse dört manada Dungar inebiliyoruz. Tabii önce Dungar'ı bulmamız lazım şu bottomless'tan. Bottomless. Önce şu coin'i sabitleyelim. Bir adım öne gidelim şöyle. Ver abim Dungar.
Are you thinking?
Biraz birazdan altı mana yedi sekiz mana olacağız. Tamam. Otur. Discover a minion. Yani bunu yapsam altı manada yedi sekiz mana olacağım. Yani bundan şeyi bulsam da Dungar'ı inemiyorum.
Make your choice. My power grows.
Acele etmiyorum Dungar'ı inmek için. Bir sonraki tur şu sekiz sekizlik kartı ineyim. Biraz vurmaya başlayayım ufaktan onunla. Dungar peşine getiririz. Discover a spell that costs three less.
Together. Keep it together.
Bir sonraki tur New Heights, Pendant Earth ya da önce Pendant Earth yapalım. Off'a bas kardeşim. Folyo'cum hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam Tensey'cim. Ahmet kardeşim off'a bas. Off'a bas. Bas işte. Bunu da atsak. Bir sonraki tur on mana olsa bu. Ee, on manada iki, on iki mana olsak dokuz. üç manada bununla birlikte on altı hasar vursak.
Are you thinking?
Anladınız mı? Dungar'la birlikte çekeceğim Stargrazer'a bununla aktiflemeyi niyet. Abonelik için teşekkürler Folyocuğum. Bununla da board'umuz çok tıfıl doluyor. Dungar inemeyeceğiz yani. Board'u temizle be. Helal lan sana. Helal lan. Helal lan sana.
Thank you. Picture the adventure of a lifetime.
Fıt fıt fıt. Bum bum bum. Bir sonraki turda on hasarımız var. Yerde de bir sekiz hasar kalsa e, tamam yeter bize. Reis arkadaşla başladık oyuna. Senin rehberindeki gibi her paketlerden bir tane açtık denk gelmesi için. Şimdi ne yapmamız gerek? Şimdi de biriktirdiğiniz iki bin gold iki bin gold biriktirip en son mini setten başlayarak alın tüm mini setleri. Tüm mini setleri de almayın da şöyle yapın yani önce atıyorum bunu alın. Bu iki bin beş yüz ya da iki bin altı yüz olması lazım şu an aktifteki mini set. Sonra bir öncesini alın. Sonra bir öncesini alın. Bunların hepsini yapana kadar zaten yeni sezon gelmemişse ki gelmemiş olur. Bam. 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 Ey. Evet. Arkadaşlar Dungar Druid böyle bir desteydi. Çok şanslı değildik. Bu arada daha yüksek win rate'leri var. Gerçekten kötü matchup'lar geçirdik. Zor matchup'lar geçirdik. O, zaten Rogue'lu elimizde yani dünyanın en şanssız elini çektik. İlk maçımız zaten direkt counter'ımıza yakın bir şey geldi falan.
Aslında daha yüksek bir win rate alabilirsiniz Dungar Druid'le ama daha fazla çekmiyorum. Ee, son bir tüyo vereyim oyuna yeni başlayanlar için Tensei'nin bahanesiyle. iki K iki K gold. Şimdi önce dediğimiz gibi oyuna yeni başlayanların ilk yapacağı şey, geliyorsunuz pack'lerden, e, her bir pack'ten bir tane açıyorsunuz. Great'ten bir tane, Perils'ten bir tane, Whizbang'den bir tane, Shadow, Titans, Festival, bunların hepsinden birer tane açıp Legendary'lerini alıyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz şu mini setleri sırayla alıyorsunuz. Pap, bunu alıyorsunuz. İşte Perils'inkini alıyorsunuz. Whizbang'i alıyorsunuz. Rotasyondan sonra bu Badlands, Titans, Festival gidecek bu üçlü kardeş. Yeni sezonda, yani iki bin yirmi beş yılında biz aslında Whizbang, Perils, e, Great Dark Beyond ve bundan sonra gelecek expansion'larla oynayacağız. Bunlar rotasyondan dolayı uçacak bu kardeşlerimiz ama paranız yetiyorsa, yani daha rotasyon gelmeden yetiştiyseniz bunları da alın. Dustlarsınız, yani yakarsınız. dört dört Legendary çıkartıyorsunuz her birinde. Normalde yani iki bin golda yirmi tane pack açsanız dört tane Legendary çıkaramayabilirsiniz. Buradan garanti dört tane Legendary alıyorsunuz. Bunları yakarsınız ve dust yaparsınız. Tavsiyem bu yeni başlayanlara. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Beğenin, yorum atın, abone olmayı unutmayın.